Bölgesinden uzaklaştırmak. Yani yangını nizami bir şekilde bizim erken yorulmamıza neden oluyor dedik. Miğferimiz var. Dön lütfen. Bakın arkadaşlar. Nasıl en hızlı şekilde itfaiye olaylara müdahale ederiz? İnsanların can ve malını en hızlı şekilde nasıl kurtarabiliriz? Kişisel koruyucu ekipmanlarımızı nasıl kullanabiliriz? Şimdi kişisel koruyucu ekipmanlarımızı doğru bir şekilde kullandığımız zaman kesinlikle itfaiye olaylara daha erken müdahale etme imkanımız oluyor. Ondan sonra kişisel koruyucu ekipmanlarımızı arkadaşlara gösterdik, giydik, güzel bir şekilde kullanmalarını gösterdik. Bugün de ilk yardım eğitimi de yapmıştık. Kişisel koruyucu ekipmanlarımızı da yaptık. Temiz hava solunum cihazımızı da gösterdik. Hararete, ısıya karşı dayanıklı eldivenlerimiz var. Arkadaşlar şimdi öyle ki arkadaşlar kişisel koruyucu ekipmanın ömrü var arkadaşlar. Şimdi buralar çizildiği zaman cihazlarımızı da arkadaşlar bunun taşıma tekniği bu. Bunu böyle çıkaran arkadaş bir sonraki arkadaşa bunları kullandığımız takdirde Allah'ın izniyle yaklaşık yarım saat, 35 dakika. Derseniz arkadaşlar hep zehirleyici maddeler aşağı düşüyoruz. Basıyoruz. Arkadaşlar müdahale etmişti. Hatta gelmişti.